Kavanozdan keçe vazo yapacağım. Kavanozun etrafını kaplayan keçeden bir kılıf yapmayı düşünüyorum. Bunun için bir şablona ihtiyacım var. Öncelikle kavanozun boyunu ölçtüm. on sekiz santimetre buldum ve buna iki santimetre bolluk payı ekledim. E, toplamda yirmi santimetre boydan bir ölçüm var. Şimdi çevresini ölçüyorum. Çevresi kırk santimetre geldi. Buna iki santimetre bolluk payı ekledim. kırk iki santimetre buldum. kırk iki santimetreyi de dörde bölerek, e, kavanozun bir kenarının uzunluğunu elde ettim. on virgül beş santimetre. Bu ölçüleri birazdan şablon hazırlamada kullanacağım. Kavanozu yatırdığımda ve tepeden bastırdığımda adeta bir dikdörtgen elde ederim. Eni yirmi bir, boyu da yirmi santimetre olan. Bu dikdörtgenin bir kavanoza dönüşmesi için alt tarafa bir parça yapmam gerekiyor. Bunun için on nokta beşi, yani bir kenarının uzunluğunu ikiye böldüm. beş virgül üç santimetre buldum. Sağdan ve soldan beş virgül üç santimetre ve buradan da aşağı doğru beş virgül üç santimetre indiğimde bir paralel kenar elde ettim. Burası ne işime yarayacak? Şimdi, e, ben burada yün kullanacağım için ve yün de keçeleştiğinde küçüldüğü için bütün ölçülerime çekme faktörünü ya da küçülme oranını eklemem gerekiyor. Ben yüzde otuz beşlik bir küçülme önerdim. Ee, daha önce bir deneme yapmadım ama yüzde otuz ve kırk arasında bir küçülme düşündüğüm için yüzde otuz beşlik bir küçülme düşünüyorum. Bu yüzdeyi şimdi kareni, pardon, dikdörtgenin enine uygulayacağım. yirmi bir artı yirmi bir çarpı sıfır virgül yirmi beşten yeni bir ölçü buldum. yirmi sekiz santimetre. Aynı şeyi boya da uygulayacağım. yirmi santimetreye küçülme oranında bir, e, ekleme yapmam gerekiyor. yirmi çarpı sıfır virgül otuz beşlik bir, e, fark, bir, e, fazlalık oluyor bu. Aynı şeyi yine köşeye de uyguluyorum ve yeni bir ölçü buluyorum. O da yedi santimetre. Yeniden bir dikdörtgen çiziyorum. Eni yirmi sekiz, boyu yirmi yedi santimetre olan. Şimdi burada ufak bir numara var. Bu nedir? Aşağıda gördüğünüz o paralel kenarın aynısını şablonun üzerine yapıştırdım. Bunu neden yaptım? Eğer ben bunu dümdüz bir şablondan yapsaydım, elde edeceğim şey aynen bu kağıtta olduğu gibi zarf şeklinde bir keçe olacaktı. Ama buna kavanozun sığması mümkün değildi çünkü kavanozun altı kare şeklinde. Yapacağım çalışmaya kare şeklinde bir üç boyutlu yapı verebilmek için işte bu yeşille gösterdiğim ek parçanın, e, şablona yapıştırılması gerekiyor. Kullanacağım boyutlu şablon budur. Buna sculptural felting deniyor, heykelsi keçe yöntemi. Daha önce siyah bir çanta yaptığımda da aynı yöntemi uygulamıştım.
Ee, gösterdiğim ölçülerdeki ek parçayı, buna ne bandı deniyordu? Kağıt bant, e, maskeleme bandıyla yapıştırdım. E, su ve sabunla, e, muamele ettiğimde herhangi bir çıkımı olmuyor. Beyaz yün kullanacağım ve üzerine renkli tensellerle desen vereceğim. Şablonumun üzerine iki kat yün döşeyeceğim. Bu yünler birbirine doksan derece açıyla yerleştirilecek. Bakalım nasıl yapmışım. Birinci kat yünü serdim. Üzerine, e, buna doksan derece açıyla ikinci kat yünü sermem gerekirken ben dalgınlıkla ve maalesef üzerine su ve sabun ekledim. Yani yünümü güzelce ıslattım. Tek kat yünümü ıslattım. E, burada şu faktör var, televizyon faktörü. Yan tarafında televizyon açık. E, onu seyrederken bir şeye daldım ve tek kat yünü yanlışlıkla ıslattım. İki kat yün serdikten sonra su ve sabun eklemem gerekiyordu. E, telafisi mümkün değil mi? Çok mümkün tabii ki, telafi edilebilir bir şey bu. E, ama şöyle bir sıkıntısı oluyor. E, şimdi elleriniz nemliyken, e, yün sermek sıkıntı. E, bir şekilde yapışıyor yün. Ve özellikle şu an kullandığım yün gibi bir on on beş santimetrelik bir, e, lif uzunluğuna sahipse o yünü kontrol etmek zor oluyor. Bir de zemin ıslaksa ıslak zemine kuru yün sermek, e, çile olabiliyor. O nedenle, e, biraz zorlandım bu aşamada. Evet, şu an gerçeklerin farkına vardığım an tüh dedim ama neyse, e, telafisi mümkün. Evet, birinci kat yünün üzerine ikinci kat yünü ters açıyla yerleştirdim. E, burada dikey yerleştirirken şablonun Uç kısmından birazcık taşırıyorum. Yatay yerleştirirken de yanlardan biraz taşırıyorum. Böylelikle şablonu ters çevirdiğimde taşan yünleri iç tarafa, şablonun üzerine katlamam daha kolay oluyor. Evet, bakalım neler yapmışım. İki kat yünümü güzelce ıslattım. Keçelemedim, sadece su ve sabunla güzelce ıslattım. Şimdi bu parçayı diğer tarafa devireceğim ve oraya yapışmaması için bir naylon koyuyorum. Evet, bu naylonu koymazsam bir süre sonra ek parçadaki yün alttaki yünle kaynaşacak ve istediğim e, heykelsi keçe parçayı oluşturamayacak. O nedenle e, üç boyutlu bir şablonda bu tarz ek parçaları yaparken mutlaka araya bir e, naylon koymamız gerekiyor ki yüzeyler yapışmasın. Şimdi taşan yerleri e, şablonun üzerine katlamam gerekiyor. E, o aşamada birazcık kesme yapabilirim. Çünkü tam döndürmem gerekiyor orayı. Evet. Boş kalan, şablonda boş kalan yerleri de ek yün ekleyerek tamamen kapatıp diğer yüzeye geçeceğim.
Şablonun önünü ve arkasını güzelce yünle kapladım. Şimdi yüzeye renkli tensellerle bir desen vermeye çalışacağım. Ee, burada çubuğun alt tarafını döşemiyorum çünkü orası kavanozun, e, alt yüzeyi. E, bu çubuktan yukarı olan kısımlara tenselleri dikey bir şekilde gelişigüzel yerleştireceğim. Tenseller bitkisel kaynaklı fiberlerdir. E, bunlar kendi başlarına keçeleşmezler. E, sadece yün yüzeyine serildiklerinde yün keçeleşirken, e, yün lifleri bu tensel liflerini tutarlar ve yüzeye sabitlerler. E, dekoratif amaçla kullanılırlar tenseller ve, e, keçenin nasıl desem tene verdiği bir, e, kaşıntı hissi vardır. E, yani hani yün kazaklarda da bu olur. Bu tenseller aynı zamanda, e, giyilebilir keçe, e, çalışmalarında iç yüzeye de eklenerek, örneğin beyaz tenseller iç yüzeye de eklenerek, e, cilde, e, keçenin böyle kaşıntı hissi vermesini engeller. E, genelde işte nuno felting'de bu ipekle sağlanır. E, böyle nasıl desem Bizim bildiğimiz böyle giysilik ipekler değil bunlar. Çok ince, gözenekli, e, ipekler. E, bu ipeklerle nano felting yapılarak giysinin içi astarlanmış olur. Böylece, e, yün ya da keçi giysi, e, cilde o kaşıntı hissini vermez. Ben burada, e, dış yüzeye böyle sulu boya efekti vermek için tenselleri gelişigüzel yerleştirdim. Farklı kullanım yerleri de var. E, örneğin bu tensellerden, e, kağıt tensel yapılıp, e, incecik böyle bir kağıt düşünün. E, onu makasla keserek farklı şekiller verip yüzeye de eklenebiliyor. İnşallah ilerleyen çalışmalarda böyle de, e, bir, e, yüzey tasarımı yapmak istiyorum. Şu anda sadece tenselleri ben, e, dört bir tarafına, e, kavanozun dört bir tarafına gelecek şekilde gelişigüzel yerleştiriyorum. Tenselleri çok fazla açarak yerleştirdiğimiz zaman şöyle bir sorun oluyor. Yün keçeleşirken tenseli adeta yutuyor. Yani böyle dibe çekiyor. E, ve alt tarafta bir beyaz bir zemin olduğu iç-, e, için de tenselin rengini solduruyor. O nedenle tenseli yayarken ben çok fazla açarak yaymayı uygun görmüyorum. Son aşamada çok soluk renkli, e, bir yüzey elde ediliyor. O nedenle daha böyle kalın, e, böyle kalın bir ip gibi yüzeye konulduğunda sonuç çok daha güzel oluyor. Bu aşamaya kadar kesinlikle keçeleme yapmadım. Sadece su ve sabunla bastırarak, e, ıslatma işlemi yapmıştım. Desen verme işim bittiği için artık yavaş yavaş ovmaya geçebilirim. İlk başta minik parmak hareketleriyle, minik böyle, e, çok nazik hareketlerle, e, yüzeyi ovuyorum. Fazla su ve sabunu mutlaka bir havluyla almam gerekiyor. Çünkü ovma işlemimi, e, zora sokuyor bu. E, fazla su emmiş bir yün ovarken kayabiliyor, hareket edebiliyor. Bunu istemiyorum tabii ki. E, yün birazcık daha böyle bütünleştiğinde, kaynaştığında, e, şiddeti artırabilirim. Birazcık daha basınç uygulayabilirim yüzeye. E, tabii siz burada bunu birkaç dakikada olduğunu görüyorsunuz ama bu dakikalarca, e, yaklaşık yarım saat bir ovmadan sonra gerçekleşen bir süreç. E, ne oldu şimdi? Yüzey birazcık daha bütünleşti. Artık, e, bir ovma aparatıyla, e, yüzeyi birazcık daha sertçe ovabilirim. E, bu aşamadan sonra artık tüm işim benim pinch testte başarılı bir sonuç alana kadar şiddetli bir şekilde ovma yapmak. Evet, biraz sonra pinch test yapacağım. Eğer pinch testte başarılı bir sonuç alırsam, e, o zaman bambu perde arasında ovma işlemine geçeceğim.
Şu an hala arada e, şablon var. E, şablon çıkarmadan önce e, bir bambu perde arasında yuvarlama yapıyorum. E, her yönde ellişer kez yuvarladım. Şablonu sonra ters, pardon, parçayı sonra ters çevirdim. E, ve orada da her yönde ellişer kez yuvarladım. Bu şekilde e, her yönde aynı miktarda küçülme elde etmeye çalışıyorum. Eğer tek yönde fazla miktarda e, keçeleme yaparsam, tepme yaparsam o yön daha çok e, küçülüyor. E, boyutlu bir çalışma olduğu için e, benim için önemli her yönün eşit miktarda küçülmesi. E, o nedenle tepme sayılarına e, dikkat etmem gerekiyor bu aşamada. Şablonu çıkarıp çıkarmayacağıma karar vereceğim. Pinch test yaptım. Bir tutam çektim. Yün elime gelmiyor, yukarı doğru gelmiyor. Demek ki şablonu çıkarma vakti gelmiştir. Daha önce eğer çıkarsaydım iki yüzey birbirine kaynaşırdı. Çünkü serbest yün lifleri hala yüzeyde olduğu için iki yüzey birbirine yapışırdı ve torba şeklinde bir üç boyutlu şablonum şey, keçem olmazdı. Burada ne yaptım? Bir sıcak su hazırladım. Yaklaşık elli derecelik bir sıcak su. E, mevcut suyum biraz soğumuştu. Üzerine kettle'dan e, kaynar su ilave ettim. E, ve sıcak bir suyun içerisinde parçamı ısıttım. Sıcaklık e, keçeleşme hızını artırır. E, o nedenle bu aşamada artık birazcık daha hızlı küçülmesini istiyorum parçamın. Bu benim iş yükümü azaltacak. Ekstra e, elim üzerinde iyi kaysın diye de biraz sabun ekliyorum. E, sabun cinsi kirli sabun. Son birkaç çalışmadır kirli sabun kullanıyorum. Hem keçe projeme hem de cildime çok iyi geldi. Herhangi bir kurutma, kaşıntı vesaire yapmadı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şablonumun çıkarılmasından sonra hem içini hem de dışını güzelce ovuyorum. Bu aşamada iç yüzeyin de iyice ovulması gerekiyor. Çünkü ovma işleminden çok fazla nasibini almıyor iç yüzey. Aynı zamanda kenardaki şablon izlerinin de kaybolmasını sağlıyor buradaki ovma. E, çeşitli ovma yöntemleri var. İşte fırlatma, dalgalandırma vesaire ya da yoğurma şeklinde. Ben burada hepsini e, ufak ufak kullanmaya çalıştım. E, istediğim boyuta gelene kadar bu işlemleri tekrarladım.
Bir deneme yapmak istiyorum. Hala su ve sabun var parçamda. E, kavanoza giydirdim. Bakıyorum. Evet, enden güzelce küçülmüş ama boydan çok daha uzun. İstediğime göre çok daha uzun. E, bunun nedeni e, şu olabilir. Genelde çalışmalarda enden ve boydan aynı oranda küçülme olmuyor. E, ben bazen çok yakın küçülmeler elde ediyorum. Bazen de enden ve boydan farklı yüzdelerde küçülmeler oluyor. E, bunun tam nedenini bilemiyorum, bilemiyorum ama şu olabilir. E, kullandığım yünün cinsi veya lif uzunlukları, mikron e, kalınlıkları olabilir diye düşünüyorum. E, şu an çok önemli değil benim için bu, çünkü vazonun boyu e, kesilerek de ayarlanabilir veya öyle de bırakılabilir. Ben enden güzelce vazonun içine girmesini, pardon kavanozun içine girmesini istiyorum. E, onu sağlayana kadar da güzelce ovma işlemimi tekrarladım. Yukarı taraf birazcık daha geniş duruyor. E, orayı da ekstra ovarak küçülttüm.
Parçamı yıkadım, kavanozu içine koydum. Enden çok güzel bir uyum sağlandı ama boydan istediğime göre bir üç santimetre daha uzun. Bu giysi olmadığı için sorun yok. E, kavanozda bu kadar bir fazlalık olabilir, kesilebilir. Bu şekilde bir gece kendi halinde kurumaya bıraktım. Evet, sabah son hali bu şekildeydi. Kavanoz hala içinde, bir su koyulabilir, canlı çiçek de e, muhafaza edilebilir veya bu şekilde de kullanılabilir diye düşünüyorum. Ben e, yapay ve çiçeğim vardı. Şimdi onu koyacağım içerisine. Çiçekle de çok hoş bir görüntü oldu diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.